Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Piyasalarda enteresan gelişmeler yaşanıyor. Özellikle politikada, siyasette son 48 saattir enteresan demeçler var. Bunun borsaya yansımasına bakacağız. Özellikle hisleriyle alsat yapan yatırımcıların ne yapmaması gerektiği, bu haberlere bakarak neden alım satım yapmaması gerektiğini bir kez daha anlatmaya çalışacağım. Hem de enerji ile ilgili enerji şirketleri bugün tavana yakın açıldı. Dün videoda hatırlarsanız bir yenilenebilir enerji lansmanı yapıldı. Bu uzun vadede bir plan ortaya konuldu. Bu plan yeni bir plan değil. Bu planı biraz yorumlayacağız. Çünkü özellikle düzenli biçimde bu sektör talep ediliyor. Anlatmaya çalışıyorum. Ama videoları kaçıranlar maalesef aradaki bağlantıları kuramıyor. O yüzden düşüncelerimi tekrarlayacağım. Bu sektörün de analizini hızlı biçimde yapmış olacağım. Video başlamadan önce özellikle videoları kaçırmamanız için mutlaka bildirimleri açmanızı, etkileşimde bulunmanızı rica ediyorum. Kanala abone olmanızı rica ediyorum. Ve yorum yaparsanız, etkileşimde bulunursanız en azından videoları kaçırmamış olursunuz. Şimdi Borsa İstanbul'da fiyatlamalar enteresan biçimde, işte artı, eksi %2,5'lara kadar varmıştı bugünün fiyatlamasında. Oradan aşağılara doğru düştük. %1,75'lere geldi. Enteresan fiyatlamalar var. Hala çok volatil bir piyasadayız. Ben teknik olarak dün de yorumlarımı paylaştım. Geçtiğimiz haftada teknik olarak bu görünüme baktığınızda piyasa olumsuz gidişatına devam ediyor. Olumlu bir görünüm henüz yok. Daha aşağılar gelebilir. Buralarda bir süre zaman geçirebilir. Piyasanın hikayeye ihtiyacı vardır her zaman yukarı gitmek için ve bu hikayenin hangi 5 hikaye olduğunu yine geçtiğimiz hafta paylaştım. Tekrar tekrar paylaşmayacağım. Dolayısıyla bu hikayeler 2025'in önemli hikayeleri olacak. Tabii ki akıllı yatırımcı dediğimiz, kazanan yatırımcı dediğimiz genellikle şunu yapar. Karamsar bir piyasada alımlarını yapar. Realisttir. Karamsar piyasada malı toplar. İyimser piyasalarda, coşkunun olduğu piyasalarda herkesin borsaya girdiği, herkesin hisseler konuştuğu dönemde genellikle malı satan kişiler akıllı yatırımcılardır. Yani kar realizasyonları yapan. Ama ne demek istediğimi anladınız. Özellikle teknik olarak bu karamsarlık devam ediyor ama akıllı yatırımcı gözünde, uzun vadeli sabırlı yatırımcı gözünde burada müthiş bir fırsat var ve bu sadece bugün için değil. Yani 2020'de de, 2018'de de, 2012'de de tüm düzeltmelerde, tüm hareketli ortamın aşağı kırıldığı, 200 günlük hareketli ortamın aşağı kırıldığı tüm dönemde piyasa benzer fırsatları sunmuş durumda.
Dolayısıyla şu an hala bu fırsatın önümüzdeki dönem için 2025 yılı için olduğunu düşünüyorum. Faiz indirimleri önemli bir hikaye olacak. Bugün piyasaların fiyatlamasına baktığımızda inşaat sektörü ve enerji teknolojileri zirvelere yakın, işte enerji teknoloji %6'lar 7'lerdeydi. Biraz düştü. İnşaat sektöründe bir %2 civarında bir yükseliş var. Enerji sektöründe %5,5 civarında bir yükseliş var. Dolayısıyla olumlu ayrışan sektörler oldu diğerlerine göre ama genele yayılan bir yükseliş de vardı. Gördüğünüz gibi neredeyse tüm endekslerde yukarı doğru bir hareket gördük. Şimdi politik gelişmeler demişken biliyorsunuzdur. Ben burada çok fazla siyaset, politika anlatmayacağım. Bu videoda da çok fazla girmeyeceğim. Bayağı bir yoğun bir gündem vardı. Burada işte NTV'nin haberlerinden okuyabilirsiniz. Bunu şimdi kapatalım. Ve bu geçmişte de her zaman da bu grafiği ilk defa görmüyorsunuzdur. Birçok kez söylemişimdir. Politik gelişmeler fiyatlara yön veriyor. Yani bunu kabul etmemiz lazım. Ama yatırımcılar bu politik gelişmelere bakarak alsat yapmamalı. Yani trade etmiyorsanız, yatırımcıysanız bu politik gelişmeler size pahalıya patlayabilir. Özellikle hem korku anlamında hem de FOMO, yani yükselişi kaçırma anlamında. Çünkü son 10 senedir farklı politik gelişmelerin farklı fiyat tepkileri oldu. Gezi Parkı olaylarından başlayıp Cumhurbaşkanlığı seçimlerine, belediye seçimlerine, erken seçimlere, seçim tekrarlarına, darbe girişimlerine, sınır ötesi operasyonlara birçok şey borsada oldu son 10 yılda. En son Covid oldu 2021 yılında. Bunların hepsinde işte inanılmaz düşüşler oldu. Ama bunlara çok odaklanarak alsat kararı verirseniz müthiş fırsatları kaçırmış oluyorsunuz uzun vadede. Sizin yatırımcı olarak odaklanmanız gereken şey arkadaşlar, bir şirketin büyümesi, şirketin önümüzdeki yıllarda hangi ürünleri geliştireceği, rakiplerinin durumu, yeni yapacağı yatırımlar, kapasite artışları, rekabetçiliği, bunlara odaklanmanız lazım. Ben 2 senedir bu kanalda temel analizde videolarda şirketleri anlatırken bunları anlatmaya çalıştım. Her zaman da bunları anlatmaya devam edeceğim. Çünkü gerçek yatırımcının odaklanması gereken şeyler bunlar. Küçük yatırımcının odaklanması gereken şeyler bunlar. Ancak bu videoyu izleyen 10 kişiden ya da 100 kişiden 80'i, 10 kişiden 8'i maalesef alsat kararlarını buradaki gelişmelere göre veriyor. Ya da alsat kararlarını buradaki fiyatlara göre veriyor. Ve bunun olmaması için kazanan bir yatırımcı haline kendinizi çevirmeniz için ne olması gerektiğini bu videoda da bir kez daha bahsetmek istiyorum. Yani uzun vadede siz şirketin Her zaman şunu söylüyorum, bunu metrik olarak da gösterdim. Şirket ederine geliyor. Sizin odaklanmanız gereken içsel değer, yani şirketin adil fiyatı ve hisse fiyatı o adil fiyatın aşağısına gelirse sabırla toplayacaksınız. Hatta o dönemin uzun olmasını isteyeceksiniz. Yani malı toplayana kadar ucuz kalmasını isteyeceksiniz. Siz karamsar yatırımcılardan toplayacaksınız. Akıllı yatırımcı karamsar, piyasanın en karamsar olduğu dönemde malı topluyor. İyimser dönemde, en iyimser dönemde genellikle elindeki malı yavaş yavaş satmaya başlıyor. Bunu yapmamız lazım. Dolayısıyla ben bugün karamsar bir piyasada olduğumuzu görüyorum. Birçok yatırımcının borsadan uzaklaştığını görüyorum. Akıllı yatırımcıların bu tarz zamanları da topladığını bir kez daha belirtmek isterim. Dolayısıyla genel olarak piyasayla ilgili yorumum bu. Şimdi biraz enerji sektörüne bir parantez açmak isterim. Bugün işte tavana yakın birçoğu başladı, daha sonra düştü, arttı. Ortalama %5-6 civarında artış var. Şimdi bunun sebebi dün videoda anlattım. O yüzden videoları kaçırmamanız önemli. Bazen ne oldu piyasada, neden böyle oldu soruları da soruluyor yorumlarda. Bu yüzden kaçırmadan izlemeniz önemli. Aslında dün bir lansman yapıldı. Enerji Bakanlığı çıktı. Bizim dedi 2035'e kadar kurulu rüzgar, hem rüzgar türbinleri anlamında, yani RES'ler anlamında, hem de güneş enerjisi GES'ler anlamında mevcut kapasitemizi 4 katına çıkaracağız dedi. Şimdi bu yeni bir söylem değil. Yani Enerji Bakanı'nın paylaştığı, yaptığı bu lansman, bu gördüğünüz şey yeni değil arkadaşlar. Yani orta vadeli planda da bu bahsedildi. Bu Türkiye'nin görünümü. Ben geçen sene bu belki 5-6 videoda bahsettim. Rakamlar ufak tefek değişebilir ama Türkiye'nin bu alanda yapacağı yatırımlar ve büyüme trendi değişmedi. Bu alanın 2 senedir büyüyeceğini zaten paylaşıyorum. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da nereye geleceğini uluslararası raporlardan paylaştım. Dolayısıyla 2022 yılında, 23 yılında coşkuyla piyasada çok hızlı tepkiler yaşadık pozitif anlamda. Fiyatlar çok hızlı biçimde 5-10 katına çıktı. Bugün en tepelerden %50 civarında düştük. Ve fiyatlar bu şekilde dengelenmeye devam edecek. Yani önümüzdeki dönemde de bu devam edecek. Dolayısıyla temel olarak baktığınızda 2035'e kadar müthiş bir büyüme var. Bu büyüme hisse fiyatlarına dümdüz yansımayacak. Yani siz X enerji şirketinde böyle hemen bu açıklandı yukarı gitsin bekliyorsanız piyasa mekanizması böyle olmuyor. Bu şirketlerin bilançolarının 2024 yılında kötü gelmesini beklediğimi hatırlarsanız geçen seneden beri paylaştım videolarda. Özellikle 3 çeyrek bilanço kötü bekliyorum dedim. Bunun iki sebebi vardı. Birincisi yüksek faiz ortamı, ikincisi de enflasyon muhasebesi. Neden yüksek faiz ortamı? Çünkü günün sonunda birçok şirket bu yatırımları ekstradan yapıyor. Yani Şişecamlar, Ford Otosanlar, Ya da belli kurumlar güneş enerjisi ve rüzgar türbünü ya da bu alana yatırım yapmaları için gidip bankadan para bulmaları lazım. Eskiden %10'la faiz alıyorlardı. Şimdi %50 faizle borç alabiliyorlar. Dolayısıyla maliyetleri 5 katına çıktığı zaman tabii ki bu yatırımları ötelerler, yapmazlar. Dolayısıyla ne zaman bu sektörün açılmasını bekliyorumun cevabı hep 2025 Haziran'ı işaret etmeye çalıştım. Genel beklentim piyasa faiz oranlarının işte yavaş yavaş 50'lerden 30'lara inmesi gerekiyor ki Haziran'dan sonra yavaş yavaş iş hacmi bu sektörlerde tekrar artsın, yoluna girsin. Bir kere bu yolun uzun vadeli bir yol olduğunu, 2035'e kadar 10 sene olduğunu, işte 2 sene önce anlattım, 2 senesi geçti. Önümüzde çok uzun bir yol olduğunu unutmayın. Pozitif tarafta müthiş bir kapasite artışı var. Dünkü sunumda önemli noktalardan bir tanesi yerlilik vurgusuydu. Bu şu demek arkadaşlar, yerlilik vurgusu. Biz sadece yerli üretim yapan şirketleri destekleyeceğiz. Şartnamelere yerlilik onayı koyacağız. Dolayısıyla enerji teknolojileri içerisinde özellikle know-how'ı ortaya koyan, yerli üretim yapan, yani bir güneş paneli üretiyorsunuz, rüzgar türbini üretiyorsunuz ya da depolama tesisi kuruyorsunuz. Gerçekten Türkiye'de üretim yaptınız. Tüm o değer zincirinde Türk mühendisleri kullandınız ve hem ciro olarak hem de toplam tedarikte yerlilik oranı en yüksek olan şirketler müthiş ön plana çıkacaktır. Ve bu sektör giriş bariyerinin çok düşük olduğu bir sektör. Yani hatırlarsanız Arçelik'in bile güneş paneli ürettiği bir haber vardı ve bu haberi paylaşırken size mavi okyanus, kırmızı okyanus stratejisinden bahsetmiştim. Giriş bariyerinin son derece düşük olduğu bir sektörde herkes güneş paneli üretim yapabilir. Bugün Türkiye'de belki 200 tane şirket var. Biz sadece burada halka açık 10 tanesini görüyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde bence değer artışı sağlayacak şirketler bu alanda yerli üretim yapacaklar. Bu alanda katma değerli ürün sunabilecekler. Bu alanda know-how'ıyla yani tecrübesiyle hizmetlerinden ekstra para kazanacaklar. Yeni teknolojilere yatırım yapacaklar. Yani depolama işte çok fazla konuşuyoruz. Yüzebilir YEKA tesisleri, güneş panelleri konuşuyoruz. Bu alana yatırım yapanlar olacak ve mühendisliğinden daha fazla para kazanan, ürünlerinde rekabetçi olan şirketler ön plana çıkacaktır. Çünkü bu şirketler daha fazla ihale kazanacak, bu şirketler daha fazla iş yapacak. Bu şirketler sadece Türkiye'de değil, Avrupa'da da Amerika'da daha fazla iş yapacak şirketler. Çünkü Avrupa ve Amerika şu anda Türkiye'de olduğu gibi Çin'den ithal edilen ürünlere gümrük vergisi ve ekstra vergiler koyuyor ve kendi ülkesine almak istemiyor. Çünkü Çin'le rekabet edemezsiniz. Çin çok ucuz arkadaşlar. Yani Çin'de güneş paneli, elektrikli araçlar, bataryalar her şey çok ucuz. Çin'le rekabet etmenizin tek bir yolu var. Çin'in karşısında değer üreten bir ürün sunmanız. Dolayısıyla bizim şirketlerimizde kapasitesi fazla olan, değer üreten, maliyet avantajını koruyabilen şirketlerin öne çıkacağını düşünüyorum. Biraz daha seçici olmak lazım. Dolayısıyla temel analizde neredeyse bu şirketlerin tamamını anlattım. Uzun vadede görüşlerimde bir değişiklik yok. Sadece trendin yukarı gördüğümü hala belirtmek isterim ve hani enerji şirketleri çok soruluyor. Her zaman şu uyarıyı yapıyorum. Bir büyüme sektörüne yatırım yapıyorsanız portföyünüzün maksimum %20'si büyüme sektöründe olmalı. 80'e 20 kuralını, Pareto kuralını hayatın her alanında uygulamalısınız. Şu an portföyünüzde eğer portföyünüzün %20'sinden fazlası enerji şirketleri ise son dönemde müthiş zarar etmişsinizdir. Bunu mutlaka değiştirmeniz lazım. Önümüzdeki dönem içinde bunu ayarlamanız lazım. Ben bunu hani 2 yıldır her videoda belki 5. 6. söyleyişim. Büyüme sektörüne bu Amerika'da da böyle, Türkiye'de böyle. Amerika'da da büyüme sektörlerine maksimum %20. Çünkü büyüme sektöründeki şirketler, bebek şirketler hızlı büyürler. Büyük şirketler yavaş büyürler. Dolayısıyla portföyünüzün betasını, portföyünüzün volatilitesini azaltmak için büyüme şirketlerine maksimum %20 ağırlık vermeniz lazım. Çünkü zaten büyüyen şirketler hızlı büyüyeceği için diğerlerinden 3-4 kat daha hızlı, yani portföyünüzün diğerlerinden 3-4 kat daha hızlı büyüyeceği için zaten o kademeli biçimde %20'ye 80'e oluşturduğunuz portföy yavaş yavaş 50'ye 50 olacak. Daha sonra işte 60'a 40'a vesaire gelecek. Sizin o tarz zamanlarda portföy dengeleme yapmanız lazım. Bunun da nasıl yapılacağını hatırlarsanız anlatmıştım. Dolayısıyla burada hani hedef fiyatlara takılmadan trendin yukarı yönde olduğunu, fiyatların hemen hisselere yansımayabileceğini, piyasa mekanizmasının böyle olmadığını ama akıllı yatırımcı gözünden odaklanmanız gereken şeylerin sektör ve şirketle ilgili olduğunu ve düşen fiyatların piyasada uzun vadede alım fırsatı verdiğini bir kez daha paylaşmak isterim. Lütfen söylediklerimi dikkate alın ve videoları kaçırmayın. Belki yani her ay bu güncellemeyi yapmam gerekiyor. Fiyatlara bakarak yorum yapmayın. Büyük resmin, gidişatın, Türkiye'nin ne yönde büyüyeceğinin, dünyanın nereye gittiğinin farkında olun. Özellikle her hafta sizlere katma değerli, temel analiz içeren içerikler sunmaya çalışıyorum. Lütfen takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.